Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle daha önce motifinin anlatımını yaptığım bu çok tatlı, çok şık motiflerden küçük bir telefon çantası yapacağız. Şimdi şu iki motifimiz bir tarafı olacak. Bu iki motifimiz de bir tarafı olacak. Şimdi önce şu motiflerimizi birleştirelim. Bakın. Bu yüzü düz, bu yüzü ters. Bu şekilde birbirine bağlayalım bunları. Önce bir zincirimizi kilitleyelim. İki boşluğumuzdan da bir sık iğne ile kilitledim. İlk trabzanımızın tepesinden aldım. Diğer motifimizin de ilk trabzanının tepesinden alıp bir sık iğne yaptım. Hemen yanındaki trabzanımın ve bakın diğer motifimin bu şekilde sık iğne ile bütün takip eden trabzanlarımızın tepesinden batarak iki motifimizi birbirine birleştireceğiz. Bakın böyle. Şimdi bu turuncu renkte, diğer motif rengim sarıydı. Onun ipini, onun rengini aldım. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğne ile iki motifimizi birleştiriyoruz. Birleşimimizi yaptık. Şimdi son trabzanımıza battık. Şimdi köşe boşluğumuza batıp kilitleyip ipimizi burada kesiyoruz. Şöyle bir birleştirmemiz oldu. Şimdi şu köşe noktamızdan oradan veya buradan hiç fark etmiyor. Hatta şu şöyle dursun istediğim için ben buradan başlayalım.
Kilitledik. bir, iki, üç zincirle şu köşe boşluğumuza bir trabzan daha yaptık. Arkada şu ipimi yediriyorum. Bütün trabzan tepelerime batarak bakın böyle ikili trabzanlar yapacağım. Bakın arkada da bu ipimi kaybettim. Bütün trabzanlarımızın tepesini bir sıra bu şekilde dolduracağız. Köşeye geldiğimizde yine bir, iki tane trabzan yaptık. Köşe boşluğumuza iki zincirle bir tane daha yapıp yine bütün trabzanlarımızın üstüne dolduracağız. Şimdi bu birleşme yerine gelelim. Orayı da birlikte yapalım. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla da bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, şimdi bakın bu birleşme yerimize geldik. Bir tane yaptım. Bir tane daha yaptım şu boşluğuma. Şimdi buraya bakın şu birleştirme sık iğne yaptığımın tam tepesinden alıp arkadan buraya da bir tane doldurdum. Şimdi köşe noktama da iki tane trabzanımı yaptım. Bu ipimi de kesmiyorum arkadaşlar. Trabzanlarımı yaparak altta bırakarak bakın bunu gizleyerek gidiyorum. Kısa kestiğimiz zaman örgülerde yıkanmada çıkabilir, sökülebilir. O yüzden mümkün olduğunca iplerimizi keserken uzun bırakalım. Bakın Şimdi bu şekilde aynen buraya kadar örüp gelelim. Evet, bütün köşelerimizi tamamladık. İki zincirle ilk trabzanımızın tepesinden batıp kitleyip ipimizi burada kesiyoruz. Şöyle bir parça oluşturduk. Bakın bu bir tarafı. Şimdi sarı motiflerimizi alıp turuncu rengimizle aynı şekilde birleştirip etrafını bir sıra yapacağız. Yani bunda uyguladığımız bütün işlemleri bunda da uygulayalım. Evet, iki parçamızı da bu şekilde birleştirdik. Şimdi bunları da birbirine ekleyeceğiz. Bakın, bu motifimin yüzü bana bakıyor. Alttaki motiflerimin tersi bana bakıyor olacak. İki motifimizi birleştirirken yaptığımız işlemin aynını burada da yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Kadrajdan çıkmışız. Şu köşeden başladık. Evet, bir sık iğne ile kilitledim. Bakın buradaki iplerimi de altta yine yedireceğim. Aynı motiflerimizi birleştirirken yaptığımız işlemi burada da bu şekilde yaparak bakın burayı, burayı, burayı birleştireceğiz. Şu kısmı açık kalacak. Bu telefon çantamızın ağız kısmı olacak. Üç kenarımızı da birleştirelim. Evet, üç kenarımızı da birleştirdik. Şu ağız kısmımız boş kaldı. Şimdi ağız kısmını yapacağız. Bütün trabzanlarımızın tepesine sık iğne ile döneceğim. Bu sırayı bu şekilde yapacağız ki ağız kısmı daha sıkı, tok, güzel bir görünüm alsın. Siz isterseniz farklı bir renkle de yapabilirsiniz. Bakın şu köşeye geldiğimde bir buraya battım, bir bakın şu tam tepeye, şuraya battım. Yine iki tane köşe boşluğuma battım ve diğer trabzanlarımın tepesine batarak devam edeceğim sıra sonuma kadar. Yürüyüşlerde falan hemen telefonumuzu takıp çıkabileceğimiz çok şık bir çanta yapıyoruz. Evet, sıra sonuma geldim. Şimdi bakın şöyle, hatta bir telefon üzerinde göstermek istiyorum size. Bakın rahatlıkla sığdı. Şimdiki akıllı telefonlar biliyorsunuz büyük. Yani bu ölçüdeki telefon bile rahatlıkla sığdı. Şimdi bir sıra daha şu bir zincirle başlayacağım. Komple etrafını bir sıra daha sık iğne ile dönelim. Bir sıra daha sık iğne ile döndüm. Şimdi son sıramı kaydırmayla bakın battım, aldım, çıktım. Hiç ilmek atmadan tığımızın üstüne bakın. Batıyoruz, çekiyoruz. Batıyoruz, çekiyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, kaydırma sıramızı da bitirip ipimizi kesiyoruz. Bakın bura biraz daha sıkı.
Durdu. Şöyle bakın, telefonumuz rahatlıkla sığdı. Şimdi sap kısmını yapacağız arkadaşlar. Sap kısmında daha önce kanalımda anlattığım Angles kordon modeli var. Onu uygulayacağız. Sap kısmını kordonda birlikte başlayalım. Videonun sonunda açıklama kısmına Angles kordon videomun linkini de bırakacağım. Şimdi dikmek için şu kadar bir ip, yaklaşık iki karış bırakalım. İlmeğimizi aldık. bir, iki, üç tane zincirim var. Şuradaki ilk zincirimin tepesine batıp bir sık iğne yaptım. Örgümü döndürdüm. Bakın başladığım noktada şurada tek bir tel var. Bundan aldım, kilitledim. Döne döne örüyoruz arkadaşlar. Tekrar döndüm. Bakın burada iki tel oluştu. Döndüm. Bakın şu ikisini birlikte alıyoruz arkadaşlar. Biraz zor oluyor bunun alması ama biraz örgümüzü büyüttüğümüzde kordonumuzu daha anlaşılır oluyor. Döndük. Bakın burada. Döndük. Bakın şimdi daha kolay alınabilir hale geldi. İlk birkaç sırasında biraz zorlanıyoruz. Bakın döne döne ipimizi tığımızdan hiç çıkartmıyoruz. Ördük. Döndük. Bakın iki telimizden de şu iki ilmeğin arasından aldık, çektik. Döndük. Bakın ikisine birden döndük. Aldık.
Döndürdük. Örgümüzü her ilmek alışta döndürüyoruz. Döne döne örüyoruz arkadaşlar. Bakın böyle şık bir ve sağlam oluyor, esneme yapmıyor. İstediğimiz ölçüde yapalım. Videonun sonunda ben kaç santim ördüğümü de sizlerle paylaşacağım. Örüp e, buradan ve buradan çantamıza dikeceğiz. Çantamızı bitirdik arkadaşlar. Şu şekilde yüz on santim kordon ördüm. Bakın şu iç kısımlarından diktim. Çantamızı böyle yerleştirip omuzumuza asıp rahatlıkla yürüyüşe çıkabiliriz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğeni ve yorumlarla bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka anlatım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.